Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Perşembe günü erken erişimle birlikte oyuna eklenen Kenji karakterinin ustalığını altın 3'e kadar getireceğim. Perşembe gününden bu yana 6000 puanların hepsini kastım. Hızlı ustalığı da nasıl kastın derseniz arkadaşlar, karakterimi 800 ila 850 kupa arasında tutuyorum ve tek hesaplaşmada 4. olduktan sonra kendimi direkt gaza salıyorum. 850 kupaya geldiğim zaman da tekrardan 800'e kadar düşüyorum. Benim taktiğim bu şekilde. Siz de en rahat kazandığınız kupa aralığında bu taktiği yaparak hızlı bir şekilde ustalık kasabilirsiniz. Ustalık videolarının her bir bölümüne inanılmaz like'lar atıyorsunuz arkadaşlar. Serinin daha fazla gelmesi için şu anda bir tane beğeni atmayı unutmayın ve sonraki bölümde hangi karakterin ustalığını kasalım yorumlara yazabilirsiniz. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Valla videonun şansına mıdır nedir bilmiyorum arkadaşlar. Sünger Bob etkinliği var şu anda tek hesaplaşmada. Ben dün 11'de de yine aynı şekilde bu modda oynuyordum. Fakat hocam şu anda Sünger Bob dış etkeni maalesef bulunuyor. Seni hemen bir kesiyorum hocam. Sen kimsin? Eşi değerim. Eşi değerim. Eş gelemezsin bana. Seni de yerim. Karakter çok güçlü arkadaşlar ama şu dış etkenlerin, hamburgerlerin falan olması şu anda birazcık sıkıntı. Şimdi ilk maçta ben size taktiğimi göstereceğim. Benim ilk maçta taktiğimi gösterdikten sonra normal birincilikler almaya çalışacağım. Selamünaleyküm. Ben buraya her türlü dahil olurum bu arada. Ben yakaladım. Dostum bir adamı yakalayamıyorsun ya. Bak şöyle yakalayacaksın, olay bitti hemen. Hemen bitti olay. Şu anda 7 kişi kaldı. 3 kişinin daha ölmesi gerekiyor sadece. Şimdi bende 5 tane yük var. Şu hamburgerliğe çok bulaşmak istemiyorum. 2 saat vursam da ölmeyecek çünkü. Şimdi hocam burada pusuyorsun sen. Gözüküyorsun ama. Gözüküyor. Bir de bak bu dış etkende böyle bir durum var ya Sünger Bob etkinliğinde. Abi her yerde herkes gözüküyor ya. Yani dostum burada çok yatıyorsun sen. Çok yatma. Böyle seni biraz bir kovalayıp rahatsız etmek istiyorum. Onun ultisi beni bu arada hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Şöyle aksesuarımı bastım ve evet onu da aldık arkadaşlar. Ve 4 kişi kaldı abi. 4 kişi kaldığı zaman direkt kendimi gaza atıyorum. Yani sonuçta ben 800 ile 850 arasında oynadığım için 850'nin üstüne çıkmayacağım. Bu yüzden fazla kupa almama gerek yok. 800 ve 850 arasında olmanın en iyi faydası da artı 2 kupa veriyor abi 4. olduğunuz zaman. Yani çok fazla kupa almıyorsunuz. Çok fazla kupa almadığınız için de çok daha fazla maç atarak 850'ye ulaşmadan fazlasıyla puan kasabiliyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi artı 65 ustalık puanını aldım. Hızlı ustalık kasma taktiği bu şekildeydi. Fakat arkadaşlar ben videoda sürekli 4. olmak seyir zevki vermeyeceği için birinci olmayı hedefliyorum. Yani taktiğimi size gösterdim. Mortis videosu yapmıştık hatırlarsanız ilk olarak zaten. Orada da aynı şekilde kasmıştık. Burada da yine aynı şekilde kasıyorum. Yani değişen bir şey yok. Bu sefer tek hesaplaşmada yapıyorum. Mortis'te hatırlarsanız savaş topunda yapmıştık. Ya şu dış etkenin olması benim hiç hoşuma gitmedi. Ben ne güzel Kenji ile akıyordum zaten. Millet şu an acayip güçlü yani. Ben zaten güçlüydüm. Benim şeyimi bozdular.
O Daryl gelecek yani buraya. Yani hocam tabii ki gelecek. Kaçmıyorum ama. Bizde de kaçma yok kardeşim. Ne oldu? Eş, hayırdır ya sen? O niye ölmedi bu arada? Spatula çok azdı zaten canı. Dostum. Dostum Byron'sın, bence çok zorlama şansını bak. Benden sana tavsiye. Benden sana tavsiye. Yine de sen bilirsin. Benim seri bir ulti almam lazım. Bu arada o Daryl sen kiti mi? O kiti baskı yapmaya çalışıyor. Evet. Şimdi şöyle bir tane daha vuruyorum ben. Şöyle bir tane daha vurduktan sonra killimi alıyorum. Son 4 kişi kaldı arkadaşlar. 5 tane yüküm var. Hamburgerciler çok tehlikeli ya. Ben dün 11'de bu map'te baya bir kastım. Bir tane tank karakter oynayan yoktu. Şu an herkes tank oynuyor. Bu hamburger neymiş be kardeşim be. Herkesi şey oğlum bu da tank. Ve bizim Byron mı var? Byron'ı kesmişlerdir gerçi. Byron abi. Byron abi yaşa. Oğlum hepsi hamburgerci. Bak şurada da hamburger var. La hamburgerin gözüküyor. Alo. <laughs> Adam hiç umrunda bile değil. Şimdi hocam 4 tane hamburgerci varsa bunlar bir noktadan sonra bana saldırabilir gibi geliyor diyeceğim de yo, bu adamlar bayağı bildiğin birbirine girdiler. Hocam kaçamadın. Hocam kaçamadın. Ne var? Ne var? Ne var çocuk adam? Ne var? Abi şöyle bir aksesuarı bastıktan sonra şak şak sen de kesiliyorsun ve şuradaki tamam alamadım lan onu. Şöyle hamburgerci ağabey geldi yine. Sana da bir ultiye geri kaçtım. Bir saniye bir saniye. Hamburger tehlikeli işte bak. Ama keserim ben. Hamburgerci olsun falan fark etmez kardeşim. Biz de lahmacuncuyuz be. Ne var be? Ne hamburgeri be? Lahmacun varken ne hamburgeri be? Yat ulan aşağı. Bu kadar basit. Şimdi sonraki bölümle alakalı benim bir fikrim daha var arkadaşlar. Yorumlarda uzun zamandır bana zaten Pam ustalığını kasın diye yazıyorsunuz. Zaten siz de görüyorsunuzdur. Benim amacım Cadılar Bayramı dönemi geldiği zaman şu Pam'in yeni kostümünü satın alayım. Yeni kostümü satın aldıktan sonra da Mortis benim yüklerimi çalsın falan. Yok tamam öyle bir şey. Ben yükleri alabileceğim mi artık bugün ya? O kostümü satın aldıktan sonra Pam'in ustalığını bitireyim diyorum. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Uzun zamandır o karakterin ünvanını almamı istiyorsunuz. Zaten iki tane Mortis. Hocam çok takım var şu an ya. Yapmayın çocuklar, oynayın be. Oynayın be kardeşim be. Selamünaleyküm. Sana bir tane daha vurduğum zaman öyle artık. Tamam onu patates ettiler. Selamünaleyküm. Şöyle ben bir kutuya gitmek istiyorum. Burada iki tane kutu varmış. Tamam çok güzel. Ya fazlasıyla teaming var ama yani. Hocam istemiyorum istemiyorum. Fazla bırakıyor lan kendini adam. Aa. Oğlum bu kadar da fazla. Yani bilmiyorum şu an dalayım ben bu adamlara, ne yapayım? Şöyle bir o zaman sen bir ultiyi hak ettin dostum, sen bir öl. Ya adam kes diye bağırdı zaten bana. Beni kesebileceğini düşünüyorsan inanılmaz yanılıyorsun şu an bir El Primo olarak. Merhaba Mortis. Beni kestiğini düşünüyorsan sen de yanılıyorsun. <laughs> Burada bir hamburgerci vatandaş daha var. Gözüküyor ne? Kimse oynamıyor ki arkadaş oyunu şu an. Evet bunu da indirdik. Yani şu an dümdüz gidiyorum ve adam kesiyorum. Öyle bir durum var. Ultiyi aldı. Evet o ultinin geleceğini biliyordum. Şöyle o ölmedi. O ölsün. Tamam o ölsün. Beni kesemezsin. Beni kesemezsin bak. Beni kesemezsin. Çok kasıldım. Bunu anlaman lazımdı artık. Şimdi bunlar da hala dönüyor. Şöyle bir yapsam sana.
Şöyle bir aksesuarla direkt canımı doldururum ben, sıkıntı yok. Oğlum burada da bir hamburgerci var ya. Gözüküyorsunuz arkadaşım, gözüküyorsunuz. Anlayın artık, hamburger gözüküyor ya. Yani bakın bu modda bu böyle yani. Bu modda böyle dönüyor. Yusuf'u mu keseyim? Onlar bir vs atsın ya. Aynen. Mantıklı. Atın vs'nize. Ama arkadaşlar ben daha fazla bekleyemem. Yusuf ölmen lazım. Yapacak bir şey yok. Sen de bir öl dostum. Şöyle ben keseceğim seni. Hop bıçakladım ama hamburger olduğu için hemen ölmedi. Neyse tamam ya. Yine birinciliğimizi aldık. Alt tarafta 3 tane yük var ama ben hocam ortaya gideceğim. Ya bu map'te herkesin yakınında böyle yük spamı gösterdiği için genelde ortaya kimse gelmiyor ve bakın ortada 4 tane yük var. Kimse gelmeden 4'ünü de alacağım. Bakın iyi izleyin. Hocam iyi izleyin. Şöyle bir keşke aynı anda vurabilsem. Vuramadık. Neyse tamam olsun. Kimse gelmeden ben şunları bir serisinden bir toplayayım. Şu bir gelsin. Hop şöyle. Şuraya doğru. Hop şöyle bir tane daha. Bakın tam da dediğim gibi oldu arkadaşlar. Hiç kimse gelmeden 4 tane yükümüz şu anda var. Nesin sen Mortis? Yani hocam hemen bir teaming kafası. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şöyle bir öl bakalım sen ha? Onun intikamını mı alacaksın sen? Sen onun intikamını mı alacaksın? Bak şu anda aldın. Hadi tebrik ederim seni. O adam da bayağı bir uzadı gitti arkadaşlar. Şu anda bize tehlikeli olabilecek bir Colt karakteri var. Sen bir buradan bir daha bir çık. Aynen. Sen bir ortalıkta dolan. Aynen. Biri sana ateş etsin. Ortalığı karıştır. Ortalığı karıştır. Ben o Leon'u da itleyeceğim bu arada. Leon'cum. Tamam, Leon'a da vurdum. Colt tehlikeli olabilir. Colt güzel. Ben şunu bir çalma. Oo, Colt gerçekten tehlikeli. Yakalayacağım seni. Hoppa. Tamam, onu da yakaladık arkadaşlar. Piper'cık. Zıpla bakalım. Zıplamayı kullanamadan hallettik. Çok güzel. Bu maçla birlikte arkadaşlar şu anda 20.000 puana kadar da gelmiş oldum. Buradaki bütün ödülleri de tabii ki son aşamaya ulaştığımız zaman tek seferde toplayacağız. Şimdi video esnasında bir anda gelen kutuma bir sürü şey geldi arkadaşlar. Şöyle bir tıklıyorum, bakın gelen kutusunda 11 tane şey var. Karakteri ben satın aldım biliyorsunuz. Satın aldığım videoda bana ne 10.000 mücevher gelmişti, ne meyve samurayı Kenji, ne rozetler, ne de diğer o 80 elmas. Hiçbir şey gelmemişti. Supercell'le iletişime geçtim. İletişime geçtiğim için bu ödüller de şu anda gelmiş durumda. Şöyle hepsini isterseniz bir toplayalım. Bunu ben ayrı bir videoda yapabilirdim ama yanlış bir algıya düşebilirdiniz. Herkese gelmedi sonuçta. Sadece bana geldiği için böyle bir video yapmaktansa bu videonun içerisine gelmesi gereken ödülleri de toplamış olalım diye düşündüm. Şöyle rozetimi alıyorum. Hocam alkış rozeti. Üstüne ne geliyor? Oo, destansı rozet, tamam. Meyve samuray en son alalım. Güzelleri en sona saklayalım. Rozetlerimizi şöyle bir bitirelim.
Evet, bu rozeti de aldıktan sonra 10.000 mücevher. Yani hocam bu teklif zaten bayağı bir güzeldi. Şöyle 80 elmasımı da alıyorum. 80 elması aldıktan sonra da son olarak meyve samurayı Kenji kostümünü de buradan almış oldum. Hatta şimdi seç diyorum. Şimdi seç dedikten sonra da şöyle karaktere tekrardan bir gireceğim ve şöyle rozetleri de takalım abi. Rozetlere şu destansıyı takayım. Ağlama kalsın. Şey diyeceğim, bu da özel rozet gibi ya. Yanına bir de ben şunu takmak istiyorum. Yani 3 tane rozetimizi taktık. Spreyimiz zaten vardı. Spreyde bir eksik yoktu. Üst taraftan başlattı bizi. 2 tane yük var. Ben bu iki yüke tam gitmiyorum hocam ya. Meg falan var. Dynamike var. Burayla hiç uğraşılmaz. Şu ortadaki yükleri çalalım hocam. Hocam ortadaki yükleri çalalım. Crow'um gelme. Crow saldı bu arada. Crow kupa düşmeye çalışıyor kardeşim. Crow'cum sen de mi ustalık kasıyorsun? Kupa düşme safhasında mısın şu an ustalık kasmada? Olabilir, mantıklı arkadaşlar. Biz yapıyorsak başkası da yapıyor olabilir. Şöyle o hamburgerciyi bir paket etmeyelim mi? Paket edelim. Şöyle bir düş kardeşim. Oho, sen de düşmemeye yer arıyorsun ya. Hayır, ben sana döndüm mü? Sen bana ne geliyorsun ki? Git hadi bak. Bu sana tek uyarım. Bu sana tek uyarım, bir daha gelme buraya. Bir şey diyeceğim. Mekciğim sen harbiden bu yükleri burada niye bırakıp geldin ya? Enteresan. Yani ben şu iki yükü hemen çalıyorum o zaman. Böyle ben yine bir tane vurayım da sen uyarıyı al kardeşim. Uyarıyı aldın. Uyarıyı aldın. Dynamike sana uyarıyı vermiştim. Şöyle sana da bir tane vurduktan sonra spatulalandın. Spatulalandın. Sen ne yapıyorsun ya? Çocuğum evladım. Onlar takım mı peki? Aa, takımlar evet. O ona ateş etmedi. Ben bunları bir kendi haline bırakmak istiyorum diyeceğim de bak arka sırtımızdan vurabilirler şu anda. Dino'yu kimse kesemiyor bu arada. Dino ne uğraştı ya? Benden de kaçtı yani adam. Adamı ben bir tebrik ediyorum. Dynamike ama sanırım şu anda orada bir... Oğlum hiç vuramamış. Bir dakika, vefat edecek gibi. Dino bence şu an öleceksin ya. Dino'yu... Oğlum oto basma sen de. Hemen oto basıyorsun ya. Hemen bir oto basıyorsun ya. Ben de sana vurayım biraz. Bir saniye, bana benden bir ulti kasma rica ediyorum. Rica ediyorum, benden bir ulti kasmayın. Şu adam bir artık ölebilir mi? Ne zaman görsem 1000 canı 2000 canı falan filan var. Ekciğim senden de bir oto sezdim ben. Ne diyorsun? Bir oto var gibi be. Şöyle şuraya bir selamünaleyküm deyip ultimi attıktan sonra o adam saldı zaten. Yani kesemeyeceğini o da biliyor arkadaşlar. Meyve samurayıyla da galibiyetimizi aldık. Ve bu maçla birlikte görmüş olduğunuz gibi 21.000'e de ulaşmış olduk. Artık geriye son 3800 kaldı. Sol taraftan başlattı bizi, bakalım. Şöyle nereye gideyim? Şu aşağıya gideyim ya. Aşağıda iki tane yük var ya. Bence onları hızlı bir şekilde alabiliriz. Sonrasında da direkt bir ortaya gitmeyi deneyebilirim. Şöyle hop bir tane daha vuralım şöyle hemen. Kaç tane var? Kaç tane var? Oha, hala hiç kimse gelmemiş bu arada. Çok enteresan. İki taneyi alırsam bana yeter diyeceğim de. Hocam adam tehlikeli. Adam tehlikeli. Biz daha tehlikeliyiz ama. Ne oldu? Ne oldu ha? Bu da benim oldu. Tamam. Şimdi buna ben ulti veriyorum bu arada. Bu beni spatula ile direkt öldürür. Bu yüzden tehlikeli.
Tehlikeli hocam ama şu an gelmiyor. Gelmediği için de ben oynuyorum. Colt sende yok mu ya şey? Kırma şurayı bir saniye. Ayda yakalandı. Tam spatulayı harcadığına göre artık seni bir mecburi bir... Oğlum mermim bitti ki. Mecburi bir onu kesmem lazım benim. Şuraya bir hemen ulti. İyi izle. İyi izle. Çok güzel. Bir tane daha vurdum. Öldün dostum. Sen de öldün. Çok güzel. Oynayacak mısın bana? Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Oynayacaksın. Stu var. Stu kaçması biraz kolay bir karakter. Yani benden kaçması. Benim ondan kaçmam değil. Bir tane daha vuralım mı? Oha. Bir de şey de var. Hiper de var. Tehlikeli. Bir tehlikeli oldu arkadaşlar. Hem hamburger hem hiper var şu an. Ya sen orada gözüktüğünü biliyorsun değil mi? Yani gerçekten orada pusmaya çalışmış olmam birazcık garip duruyor. Yükün olmadığı için düşmek zorundasın. Şöyle seni bir indiriyorum ama benim spatula gitti. Benim tekrardan spatula almam lazım. O Bibi'yi yoksa hayatta kesemem. Şöyle bir tane mi vurdum tamam mı sana? O bir taneyi vurduktan sonra şöyle bir tane... Oo, adam benden korktu bu arada. Mortis'e gidiyor. Önce Mortis'e gitti. Hop bir tane daha vurdum. Tamam mı? Şöyle aksesuarımı basıyorum. Şöyle hemen ultiye. Çok güzel. Şöyle de ölüyorsun dostum. Güzel bir birincilik daha geldi. Bu maçla birlikte 22.000 puana da geldik ve geriye sadece 2800 ustalık puanı kaldı. Oo, aşağıda 3 tane yük var. Ben o 3 yüke uçarım hocam. O 3 yüke direkt uçarım. Aşağıdan gelen yok gibi. Tamam, hemen toplayalım o zaman. Hemencecik şöyle hop 3 taneyi birden alıyorum ve hemen ortaya gitmek istiyorum. Hocam ortada bir tane mi verdi gerçekten ya? Nedir ya? Biraz daha koy kardeşim. Buradan birazcık daha almak istiyorum ben yani. Oo, iki tane Colt var bu arada. Hamburgerci Primo. Hamburgerci Primo gel buraya gel. İşim bitmedi seninle hamburgerciye. Tamam, canım bir doldurmam lazım şu an. Ölebilirim. Ultisi var. Dikkat. Hop kaçtım şöyle. Hop şöyle bir ulti. Tamam, çok güzel. Şöyle de bir spatulayı kafana şak yiyorsun. Benim burada agam magam var mıydı? Çift geziyor muydunuz burada? Bana onu bir söyle bakayım. Buradan birisi çıkmadı. Tamam. Baz var ama bak. Baz şu anda bana tehlikeli geliyor. Evet, yani spatulası olduğu için ultiyle yakaladığı gibi kesen bir karakter Baz. Ama bize dönmeye çalışıyor kardeşim. Haydi bakalım. Şöyle sana bir tane vuruyorum dostum. Hamburgerci vatandaş. Sağdaki hamburgerci kim? Kardeşim ben demedim mi burada hamburger yok, lahmacun falan diye. Adana kebap demedim mi kardeşim ben? Ne hamburgeri? Kim çıkartıyor bu icatları? Hamburger yok. Tamam, bir hamburgerini daha yedik. Adam bütün hamburgerleri yiyeceğim. Hepsini yiyene kadar devam. Şöyle bir tane daha vuruyorum. Adam full kaçıyor bu arada ya. Sürekli hamburger alıyor ki bu adam. Ben ne anladım bu işten. Şunun spatulası yokken ben bunu oynayacağım bu arada. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Şak şak. Tamam, artık hamburgerci yani aynen kardeşim. Bir sen de bir şeyler yap artık. Sana bir tane vuruyorum şöyle, tamam bak bu bir. Bak şu iki. Oynayacağım mı oynamayacağım mı? Bir de ona bir karar verirsen. Şu 3, tamam mı?
Şu 4 tamam mı? Evet, spatulamız yine şılak etti ve bitti. Bu maçla birlikte 23.000 puana da ulaşmış olduk. Geriye sadece artık 1800 puan kaldı kasmam gereken. Ondan başladık bakalım. Yukarıda yükleri görüyorum. Ben yukarı gideceğim. Orada 2 tane vardı çünkü. Sanki 2 tane vardı. Evet. Şu 2 taneyi Crow. Crow diyorsun ha. Ben alırım bunları be Crow. Kusura bakma be. Dostum kusura bakma be. Parkur mu yapıyorum kardeşim? Rahat bırak beni. Oo, şu an naneyi yemiş durumdasın. Aksesuarım da var çünkü. Spatulayı kafana yersin de. Lan buradakini kim geldi aldı ya? Buradakini de gelip almazsın. Bir tane yük vardı be kardeşim. Ben buraya asla gelmezler diye düşünüyordum. Burada hamburgerciler mekan yapmış. Ne oluyor ya hamburgerciler? Ne haber? Hayır hayır hayır. Bana ne abi? Bunu ele. Elendin. Seni de şöyle bir bıçaklayalım. Seni de bıçakladıktan sonra bir daha bıçaklayalım. Öyle artık ama sen de hamburgercisin diye bu kadar da şımarma kardeşim ya. Bu kadar şımarma ya. Bakın gördünüz bu arada spatulam yoktu. Spatulasız ne kadar zor kesiliyor hamburgerciler. Kesilmiyor hocam. Adeta kesilmiyor yani. Bir hamburgerci daha var. Bir hamburgerci daha var. Soba mıydı o? Orada bir soba gördüm sanki. Bana niye atıyorsun? Allah aşkına diğer adamla vs atıyordun sen. Şey diyeceğim, ben hamburgercilere bu arada medet ummam yani. Hamburgercilerin hepsini ham ham yerim. Bak size ham ham. Kaçıyor. Zaten onlar da farkında. Kaçıyorlar. Bence farkındalık yaratan bir karakter. Bak şu spatulacı beni bozar. Spatulacı beni bozar. Beni onunla uğraştırmayın çocuklar. Lütfen rica ediyorum. Al lan ona. Aha, spatulacı spatulayı harcayamadan mahvoldu. Spatulacıyı kestiğin için seni tebrik ediyorum. Ve şöyle şu Frank'i de serisinden bir halletmek istiyorum. Bir ulti daha geliyor ama bende de bir ulti var ve rahat bir birincilik. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 24.000 puana kadar da gelmiş olduk ve geriye artık sadece 800 puanımız kaldı. Ve artık geldik son elimize arkadaşlar. Son elimizde sağ tarafta 3 tane kutu varsa ben sağa giderim abi. Soldaki bir tane yüke gitmem. O Mortis'i de burada geldiği gibi keserim kardeşim. Çık buradan. Buradan çıkacaksın. Tamam, o Mortis'i de yerim. Onu da seni de yerim kardeşim. Hiç fark etmez ya. Şöyle bir şak şak. Öldün bitti mesela bak. Şu an birsin. Tamam mı? Gel buraya gel. Gel buraya, kaçma be. Gel buraya be. Ama nereye gidiyorsun daha? Karpuz keseceğiz ya. Kardeşim ben meyve samurayım bak, karpuz taşıyorum sırtımda. Neyse tamam. Hadi bu yüklere gel bari hadi. Hadi geleceksen beraber bak yük paylaşalım burada. Gelmek ister misin Mortis? Evet, Mortis'i galiba ikna edemeyeceğim gibi duruyor arkadaşlar. Ben o yüzden şöyle bir bu yükleri alıyorum ve hamburgerciye salça oluyorum. Hamburgerci gel buraya. Şöyle bir tane bir hamburgerini yok edelim hemen senin serisinden. Mortis'e vurmayacağım. Çok üzüldüm. Adam 5 kişinin arasında duruyor arkadaşlar. O yüzden Mortis'e vurmak istemedim. Sana da şöyle bir tane vuralım.
Tamam, çok güzel. Şuradaki hamburgerciye. Hamburgerciler benimle oyun oynamak istiyor arkadaşlar. Şöyle aksesuarımı bastıktan sonra seri bir ulti. Şöyle yine bir tane daha vurduktan sonra bak bana geliyor bu arada. Görüyor musun? Sadece bana geliyor. O zaman ölmeyi hak ettin hamburgerci. Şöyle bir uzuyorum ben. Spatulacı. Hani dostluk? Ne oldu spatulacı? Sana demedim al şu spatulayı spatulalattıktan sonra bana geri getir diye. Mortis buradasın sen değil mi bu arada? Evet, bu burada. Şimdi şu Surge'ü de başkası kessin artık. Ben hepsini ben mi keseyim? Yeter artık, ağlayacağım. Ağlayacağım, yeter artık. Surge bize tehlikeli arkadaşlar. Sıkıntı çıkartabilir. Ama 9 tane de yükümüz var. Herhalde ölmeyiz yani, bilemiyorum. Başkasına kardeşim oynayacağız yani, yapacak bir şey yok. İlk 4'e girdin işte, yeter sana ya. Vur bir tane ona. Bravo Surge. Üstüme atlayacak mısın çocuk adam? Çocuk adam üstüme atlıyor musun? Adam ultiyi dahi kullanmıyor ki yani. Tamam, şöyle bir bu ikisine birden ben kaldırmak istiyorum. Şuraya bir ulti, öldün artık. Tamam, çok güzel. Hamburgerci çantada keklik zaten. Hamburgerci ne haber? Demedim mi ben sana lahmacun diye? Vuramıyor bu adam. Aga be, adam vuramıyor. Bak bak. Şöyle aksesuar basayım, biraz daha oynayalım. <laughs> Son maçımızla birlikte arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi altın 3 seviyesine kadar geldim ve puanımız 24.800'de 24.800. Artık sıra geldi bu ödüllerin hepsini toplamaya. Yani toplamda 4 günde bitirdiğim için arkadaşlar bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Her gün 6000 puan kastım ve bunu hızlı bir şekilde bitirdim ve ödülleri de artık toplama aşamasındayız. Şöyle güç puanı geldi. Şuradan bir 2000 altınımı alıyorum. 200 kredimi de alıyorum. Bu arada güneş şöhreti 2'ye de yaklaştım ha, bakın görmüş olduğunuz gibi 8340'a geldi. Buradan rozetimizi alalım. Evet, özel bir rozet sonuçta, yani daha yeni geldi ve direkt açtık bunu. Oyuncu simgemizi alıyoruz. Ve son olarak da Samuray oyuncu ünvanını buradan almış oldum. Hani ben birazcık profilimi değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Yani bunu gelir gelmez kasmışız abi. Kastıysak eğer bunları bir değiştirelim. Profile ustalık simgesini koymak istiyorum İlk olarak. İkinci olarak da tabii ki şuradan ünvanımıza da bir bakalım. Abi bakın burada bir sürü ünvan oldu artık. Birçoğu Brawl Pass ama karakter ünvanları da var yani. Bakalım şöyle 3, 5, 6, 7. oldu bu. Evet, Samuray ünvanını da buradan takmış oldum. Böyle kendimi de kapatacağım arkadaşlar. Bakın savaş kartım şu anda bu şekilde gözüküyor. Profilde yakıştı yani arkadaşlar. Profil simgesini de birazcık böyle kullanırım ben. Böylelikle bu videonun da burada sonuna geldim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.